Evet arkadaşlar, bugün yine size güzel bir numaram var. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 ve 4 tane kartım var. Aynı şekilde bu tarafta da 1, 2, 3, 4 tane kartım var gördüğünüz gibi. Şimdi desteği alıyorum şu şekilde ve bana bir yerde dur demenizi isteyeceğim. Burada mı? Tamam, papazı böyle koyuyoruz. Şimdi aynısını 3 için yapalım. 1, 2 bu şekilde geçiyorum. Bana yine bir yerde dur demenizi istiyorum. Burada. Tamam, şu şekilde desteğin üzerine koyuyorum. Şimdi şu şekilde size bakalım nerede durmuşuz kartlarımızda. Onları göstereyim. Papaz nerede? Tamam, 3'ü 3 şu şekilde sizin durdurduğunuz kartla birlikte alıyorum. Ve papazımız da gördüğünüz gibi durdurduğumuz kartla beraber alıyorum. Şimdi şu 4 tane kartımızı geri alıyoruz. Evet. Papazı şu şekilde bu desteğe koyuyorum. Ve şu şekilde biraz katlıyorum. Aynı şekilde burada da 3'ü bu şekilde bu desteğe koyuyorum ve yine biraz katlıyorum. Şu şekilde katlıyorum ve biraz karıştırıyorum şu şekilde. Aynı şekilde bunu da karıştırıyorum. Ve şimdi parmağımı şıklattığım zaman gördüğünüz gibi az önce koyduğum kartlar tekrar burada ve gördüğünüz gibi bu tarafa koyduğumuz papaz yok olmuş. Aynı şekilde bu tarafa koyduğumuz 3 de yok olmuş. Evet arkadaşlar, bu numara için şu şekilde üstte bir tane papaz, yani iki tane böyle eş karta ihtiyacımız var. Bir tanesini üstte, bir tanesini alta koyduktan sonra şu şekilde kartları sayıyoruz. Ve en altta 3 olduğu için önce 3'ü koyuyoruz ve gördüğünüz gibi 3'ün üstüne diğer 3 gelmiş oldu. Şimdi en altta papaz geldi. Çünkü en başta birinci sırada olduğu için sayarken en alta gelmiş oldu. Ve yine aynı şekilde şöyle koyduk. Sonra papazı koyduk ve aldık böyle. Ve gördüğünüz gibi aslında durdurduğumuz kartlar şunlar ama bizim bu numara için almamız gerekenler kartın bir üstündeki. Aslında biz bir altındakini de durdurmuş oluyoruz ama biz bir üstündekini alıyoruz numaranın devam edebilmesi için.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde durdurmuş olduk. Yani seyircimiz öyle zannediyor. Ve bu kartları yok etmek için çok basit bir yöntemimiz var. Gördüğünüz gibi burada çift taraflı bir bant var. Bu çift taraflı bant sayesinde kartı koyduğumuz zaman, aynı şekilde bunu da buraya koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi 4 tane kart varmış gibi oluyor. Aslında diğer koyduğumuz kart şu şekilde arkasına yapışmış durumda diğer kartın.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.